Ve yirmi beş. Vay be Baran. yirmi beş ha. Yakında yirmi altı. Yakında değil, artık yirmi altı. Bugün saat on ikiyi geçtikten sonra yirmi altı yaşına basıyorsun Baran. Artık otuz yaşına yirmi yaşından daha yakınsın. Bu geçtiğimiz altı yılda hayatımda çok şey değişti. İlk işime girdim. İlk kez istifa ettim. İlk kez aşık oldum. İlk kez değer verdiğim birilerini kaybettim. İyisiyle kötüsüyle çok fazla tecrübem oldu. Ya tabii ki hatalarım da oldu. Bana hiç faydası olmayan şeyler de yaptım. Ama şöyle bir yaptıklarımı tartıya koyduğumda doğrularım daha fazla. Ama aynı şeyi yirmi yaşından önceki Baran için söyleyemiyorum. Belki beni tanıyanlara sorsan hayır Baran sen her zaman iyiydin diyecekler. Ama bunu onlar bilemez. Bu yaşları çok daha iyi değerlendirebilirdim, bunu biliyorum. Biz insanlar doğamız gereği belli bir yaşa kadar geri zekalıyız. Bazı şeyleri yaşamadan anlayamıyoruz. Bugün ben senin bazı şeyleri yaşamadan anlaman için sana bazı konulardan bahsedeceğim. Umarım anlayıp uygulayabilecek kadar olgun davranabilirsin ki bu çok zor. Çünkü kafana taktığın çok şey var. on yedi on sekiz iken sanki insan hayatının en kötü, en zor evresindeymiş gibi hissediyor. Halbuki yeterince şanslıysan hayatının yarısında bile değilsin. Ama o dönem hayatında o kadar çok değişiklik var ki bir kariyer yolu çizmen gerekiyor ki üniversitede bölüm seçebilesin. Aile ilişkilerini dengelemen gerekiyor ki derslerine konsantre olabilesin. Sürekli bir dengeleme çabasındasın. Yalnız değilsin. Bunları hepimiz yaşadık. O kalp kırıklıklarını, hayal kırıklıklarını, başarısızlık hissini bir noktada yaşıyoruz. Bak benim ne hissettiğimi dışarıdan bir göz çok zor anlar. Bu küçükken de böyleydi. Ben her zaman iyi gözükürüm ama bu her zaman böyle olmaz. O dönem böyle değildi mesela. Kafamda o kadar çok soru var ki ya iyi bir üniversite kazanamazsam ben ne iş yapacağım? Ben ne zaman mutlu olacağım? Bak bu soruyu kendime çok sorardım. Ben ne zaman mutlu olacağım? Bir taraftan ailem baskı yapıyor. Belki bir beklenti içerisine giriyorlar. Oo on sekiz yaşına girdin sen ya. Eşek kadar oldun. Kocaman adam oldun ya. Bir yandan sınav stresi. Yeterince zekiysen her gün evde kendine bir savaş veriyorsun. Ders çalışmaya çalışıyorsun çoğu zaman. Çünkü konu sınav olunca bütün benliğini, bütün sorunlarını unutup konsantre olman gerekiyor. E bunu da çoğu zaman yapamıyorsun. Çünkü çocuksun lan daha, bebeksin yani. on sekiz. on sekiz ne oğlum? on sekiz yaşındaki bir insanı sen nasıl yetişkin sayabilirsin ki yani? Senden o kadar çok şey bekleniyor ki. Tüm hayatını şekillendirecek bir sınava yıllarca hazırlan, sınava gir ve kararını ver. Çocuk daha kim olduğunu bilmiyor, sen gelip diyorsun ki ona işini seç. Önümüzdeki elli sene yapacağın işi seç hadi falan. E bu kadar baskı olunca da insan o yaşta diyor ki ben yapamayacağım galiba yani. Bu hayat işini ben başaramadım yani, olmadı. Şu an yaşadığım baskıyı o kadar iyi hatırlıyorum ki. Bak ben sabah kalktım, üniversite sınavına gittim. Daha o zaman lisede olduğumuz için sakal uzatmak falan yasak tabii okulda. Sınava gittiğim gün az bir şey böyle çenemde hafif uzun sakal vardı. Sınava girdim çıktım, annemlerin yanına gittim. Annem bana bir baktı, dedi ki oğlum senin çenene ne olmuş? Dedim anne ne olmuş? Sonra bir baktım çenemin sağ tarafı morarmış. Sınavdayken stresten sakallarımı yolmuşum, haberim yok. Girdiğim strese bak. Yani kendime zarar vermişim, bunu hissetmemişim. Haberim yok. Peki ne uğruna?
yirmi altı yaşındayım. Şu anki hayatımla üniversitede aldığım puanın ne gibi bir bağlantısı var? Sıfır. Ne zaman mutlu olacağım diye sorduğumu söylemiştim. Bu soru genelde şöyle ilerliyordu. İyi bir üniversite kazandığım an bu iş bitmiştir. Artık mutlu olabilirim. Kazandım, olmadım. Üniversiteye gittim. Şu vizeler, finaller bitsin, bir mezun olayım, iyi bir iş bulayım, para kazanmaya başlayayım. O zaman mutlu olacağım. Buldum, olmadım. Şu an hayatın sana lanse edildiği kadar ciddi değil. Ya yanlış bir karar alırsam diye korkuyorsun. Ama hataların en ucuz olduğu yaşlardasın. Şu an mesela sınav stresiyle boğuşuyorsun ya. O sınavın bırak sana ne kaybettireceğini, ne kazandıracağını bile bilmiyorsun. İleride seni nasıl yönlendireceğini tam olarak bilmiyorsun. Bilemezsin. Üniversite hayatın sonu değil. İyi bir üniversite kazandığında hayat toz pembe bir hal almayacak. İşlerin kolaylaşacağını sanıyorsun ama yakın bile değil. Evet, belki ders çalışma tempon daha az yoğun olabilir. Ama bu sefer de bambaşka sorunlara kafa yormaya başlayacaksın. Üniversite gerçek hayata ilk adımdır ve ilk adımın hatalı olması hiçbir zaman yolun sonunu belirlemez. Hata yap, tecrübe kazan, yaşa. Ne sadece bugünde kaybol ne de sadece yarını bekle. Her planı yetmiş seksen yıl yaşayacakmışsın gibi yapıyorsun. Ama bazılarınız otuz kırk yaşında ölecek. Bu doğanın kanunu. Hayat böyle bir şey. En ideal senaryo şimdiki seni de gelecekteki seni de dengeli bir şekilde düşünmek. Yatırım mı yapmak istiyorsun? Harikasın kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Paranın yüzde ellisini elli yıl. Kalan yüzde ellisini de sadece elli gün yaşayacakmış gibi kullan. Çünkü belki de sadece elli günün kalmıştır. Biliyorum bu yaşlarda paran yok ya da çok az var. Ki zaten böyle olmalı. Bu işin doğrusu bu. Eğer paran yok diye üzülüyorsan çok yanılıyorsun. Çünkü on yedi on sekiz yaşlarında zengin olmamalısın zaten. Her neyse, az paran olsa da yatırım yap. Gerekirse her hafta elli lira koy ama koy. Çünkü bu aslında para biriktirmekle alakalı değil. Amaç para biriktirmek değil, yatırım yapma alışkanlığı kazanmak. Bunu yapmamanın sonuçlarına katlanan çok arkadaşım oldu. İşte kredi kartlarına takla attıranlar, bir borç alıp diğerini kapayanlar falan. O yüzden erkenden bu alışkanlığı kazan. İyi alışkanlıklar edin. Abi stres yapacaksan buna yap. Bak, stres hayatında olmalı. Ben stresin gerekli olduğunu düşünüyorum. Ama neye stres yaptığın önemli. İşte kazanacak mıyım acaba? İleride ne olacağım? Nasıl para kazanacağım? Bunlara değil. Şuna stres yap. Ben bu yaşlarımı nasıl yaşarsam boşa harcamam. Buna stres yap. Spor yap. Artık dilimde tüy bitti bunu diye diye. Bu dönemlerde benim gibi kendini beceriksiz görüyorsan, kendine bir derdin varsa, kendini sevmeye başlamak istiyorsan, kendini değiştirmeye vücudundan başla. Çünkü ben şu an aynaya baktığımda diyorum ki bu vücudu ben yapmadım. Bunu on dokuz yaşındaki Baran yaptı benim için. Bunu yapan ben değilim. Ben on dokuz yaşındaki Baran'ın verdiği kararı koruyorum sadece. on dokuz yaşındaki Baran kendini değil yirmi altı yaşındaki Baran'ı önceliklendirdi ve onunla gurur duyuyorum. Bu ne kadar sağlıklı bir düşünce tarzı, bunu görebiliyor musun? Kendini sevmek böyle başlar. Hayatını dengeleyerek daha sonra pişmanlık duymamak için otuz, kırk, elli yaşındaki sen için de çalışman gerekiyor. Keşke daha önce başladığımda, lise ikide de başlamıştım ama bir süreklilik sağlayamamıştım o zaman. Keşke o zamandan beri yapabilseymişim. Şu an bunu gerçekten isterdim. Sen de isteyeceksin. Spor yap. Ve kitap oku. Ben çok uzun bir süre kitap okumanın bir zaman kaybı olduğunu düşündüm. Üniversitede dahil olmak üzere ben hep film ve dizi izlerdim. Niye bir roman okuyayım ki? Film izlemek daha zevkli.
Kişisel gelişim kitapları zaten fasafiso. Onlar hiç okunmaz. Fena yanıldım. Bir adam kırk yıl boyunca bir konuda çalışmış, doğru olanı bulmuş, öğrendiklerini ve tecrübelerini bir kitaba aktarmış. Ben bu tecrübelerin hepsine belki de kırk saatte sahip olabiliyorum. Abi düşünsene ya, aldın Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler kitabını ve okuyorsun. Sen şu an en görkemli Roma imparatorlarının bir tanesinin kafasının içindesin, farkında mısın? Binlerce yıl önce yaşamış, milyonlarca insana hükmetmiş en büyük filozof imparatorlardan biri ve sen onun hangi durumlarda nasıl düşündüğünü, kendi zihnini zorluklar karşısında nasıl kontrol ettiğini, zor zamanlarda hangi düşüncelerle ayakta kalmayı başarabildiğini öğreniyorsun. O zorlukları yaşamadan, sadece kağıt parçalarına göz gezdirerek. Zekiysen kendi hatalarından ders alırsın. Daha zekiysen başka insanların hatalarından ders alırsın. Kullan bunu. Ben son iki yıldır düzenli kitap okuyorum ve şu an bu benim en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi. Çok daha bilgili olabilirdim. Aptallık ettim. Spor yap, kitap oku, sana söz veriyorum başarılı olacaksın. İstediğin herhangi bir alanda başarılı olabilmek için her şeyden önce sağlıklı bir mentale ve zekaya ihtiyacın var. Ve bu ikisi tam olarak sana bunları veriyor zaten. Zeka aklı kullanma kabiliyeti demektir. Sen kitap okuyarak aslında geçmişteki o çok büyük insanların akıllarını nasıl kullandığını da öğreniyorsun aynı zamanda. Bak bunları söyleyerek dersleri tamamen sal falan demiyorum bu arada. Bunlar o anlama gelmiyor. Derslerine tabii ki önem ver. Yani ders çalışmak da disiplin yeteneğini geliştirir bir noktada. Ama derslerinle birlikte bunlara da önem ver. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. yedi yirmi dört ders çalışmıyorsun yani. Çalışmıyorsun abi yani. Ekran süren muhtemelen ders çalışma sürenden daha fazladır. Ben diyorum ki şu salak işleri bırak, onların yerine bunları koy. Bu derslerle alakalı değil. Şu an okuldan sıkıldığını biliyorum. Sınavlar, ödevler, projeler. Mezun olsam da kurtulsam diyorsun belki de. Ben öyle derdim. Küçükken işte büyükler gelip ah keşke ben öğrenci olsaydım falan diyordu bana. Ya içimden diyordum ki abi yani mal mısın? Sen her gün bir yere gidip geliyorsun ve en azından bunun karşılığında para alıyorsun. Ulan ben gidip geliyorum, para da almıyorum. Bir de üzerine sınav stresi yaşıyorum. Ben şu an ben keşke okula gitseydim demiyorum ama diyenler şunu demeye çalışıyor. Para kazanmaya başladıkça daha çok sorumluluk almaya başlıyorsun. Daha çok sorumluluk almaya başladıkça da hayat daha acımasız bir hal alıyor. Yani o iş hayatında kim bilir neler yaşayacaksın yani. Kim bilir. O yüzden keyfine bak. Stresse stres. Bununla başa çıkmayı öğren. Ve güzel anlarını, sevdiklerinle geçireceğin anları bu yüzden mahvetme. Annenle babanla aran iyi değildir belki. Ya benim değildi. Özellikle babamla. Hiç anlaşamazdık. Hatta küçükken annemle konuşurken hep en büyük korkumun babama benzemek olduğunu söylerdim. Şu an babam da bunu seninle beraber bu videoyu izledikten sonra öğrenecek. Biz bu tarz konuları konuşmazdık çünkü onunla. Ama şu an aramız iyi. Çünkü ben olgunlaştım. Babam biraz takıntılıdır. Yani her gün aynı şeyleri aynı saatte yapar. Bu bana çok garip gelirdi önceden. Hani nasıl yaşıyor böyle falan. Ama şimdi bakıyorum. Ben kendi hayatımı onun hayatını yaşadığı gibi yaşamaya çalışıyorum. İyi ki de babam gibi olmuş. Küçükken sana söylenenlere kulak asmıyorsun çoğu zaman. Başka dünyalardasınız. O tecrübeyi göremiyorsun başta. Ama en azından anlamaya çalış. Ulan ben hiç okumak istemiyorum. Ona rağmen bu adam beni alıyor. Belki özel okula gönderiyor. Belki dershaneye gönderiyor. Bir ton kitap alıyor.
Neden yapıyorsun ki bunu? Görmüyor musun istemediğimi? Niye yapıyor olabilir? Acaba kendinden çok daha küçük insanlara abi demek zorunda mı kaldı? Acaba bazı insanlar ona bağırıp çağırıp insanın içinde gururunu mu kırdılar? İş hayatında çok zorlandı ve bunları benim de yaşamamı istemiyor olabilir mi? Acaba gerçekten sadece iyiliğimi düşünüyor olabilir mi? Bak tartışmasız. Senin kendisinden daha iyi olmasını isteyen tek bir insan varsa o da babandır. Annendir. Başına gelen kötü olaylar için aileni suçlama. Yani bunu onlar için yapma demeyeceğim, kendin için yapma. Aileni suçlamaktan vazgeçersen, senin için en iyisini istediklerini anlarsan, kurban rolüne bürünmezsen on kat daha mutlu olursun. Çünkü her şeyi senin iyiliğin için yapıyorlar. En azından yapmaya çalışıyorlar. Onlar da ilk kez yaşıyor bu hayatı. Arkadaşım dediklerinin yüzde doksan dokuzunun bunu senin için istemediklerini göreceksin. Hele şu anki arkadaşların hiç istemiyor. Ben şu an gidip hepsine sorayım mesela. Şu an bu videoyu izleyen mi daha yüksek puan alsın yoksa sen mi diye. Hepsi kendilerini seçecekler. Ve bu doğal. Çünkü dönemsel arkadaşlıklar bunlar. Bu insanların yüzde doksan dokuzunu beş yıl sonra görmeyeceksin. Senin için mutlu olan, seni destekleyen, hayallerin için seni cesaretlendiren yalnızca bir arkadaş. Kendilerine bile yalan söyleyen, sahtekar, güvenilmez, senin başarılarını kıskanan, seni aşağı çekmeye çalışan bin tane tanıdıktan iyidir. Bazen az çoktur. Unutma. Küçükken bir türlü kendimiz olamadığımız için kendimizi bulamıyoruz. Bize bir kum tanesi kadar değer vermeyen insanların fikirlerini aşırı önemsiyoruz. Çünkü çocukken insanların fikirleri bizi tanımlayan asıl şeymiş gibi hissediyoruz. Yaşın ilerledikçe hayatın konusunda daha çok sorumluluk almaya başlıyorsun ve zaten bu sayede kim olduğunu buluyorsun. Bu sayede kendini keşfedebiliyorsun. O yüzden hayattan beklentini bilmiyorsan bu normal. Bunu bil ve bu konuda strese sokma kendini. Vakti geldiğinde bol bol stres yaşayacaksın. yirmilerin stres yaşamakla geçecek. Çünkü o yaşlarda devamlı inşa etmen gerekecek. Kendi karakterini inşa etmen gerekecek. Sağlam ilişkiler, belki bir iş inşa etmen gerekecek. O yüzden daha çocukken hayatın tadını çıkar. Sallıyorum mesela mezuna kalacaksın. E ne oldu şu an? Hayat mı bitti? İnsanlar yıllarını nefret ettikleri bir işte geçiriyorlar. Bütün hayatlarını. Sen şu an ne kaybettin mezuna kalarak? Okyanusta bir damla. Belki gelecekteki kırk yılını daha iyi geçirmek için bir yıl daha ders çalışmayı seçtin. Bir yıl it kopukluk yapmak için kalmadın ki mezuna sen. Neye üzülüyorsun? Şimdi gelip bir de yorumlarda şey yazacaklar. Ben on altı yaşındayım ve söylediklerinin tamamının farkında biri olarak bok farkındasın. Bok farkındasın kardeşim. Kendini bu kadar önemseme. Kendini bu kadar büyük görme. Değilsin. Olduğunu düşündüğün hiçbir şey değilsin. Ne düşündüğün kadar iyisin. Ne düşündüğün kadar başarılısın. Ne düşündüğün kadar zekisin. Alçak gönüllü ol. Öğrenme yeteneğinin en üst seviyede olduğu dönemdesin. Zekanı kullan. Kibirle hareket edersen daha iyi olamazsın. Sadece kendinin en büyük düşmanı olursun. Kendini üzme. Bol bol kitap oku. Elinden gelenin en iyisini yap. Gerisini boş ver. Bir sonrakine görüşürüz.